Merhaba muhtarım, hoş geldiniz. Sağ olun, nasılsınız?
Abi güzellik merkezi numarasını atabilir misin?
Başkanım merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Merhaba, hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun. Nasıl program orada mı şey yaptınız?
Sayın Başkanımız önce alanı gezeceklerdir. Ardından
Kazacağım diyor, sonra gidebilirsiniz. Onun için biraz bakımsız bir park.
Zaten selden sonra burası şey olmuş başkanım. Su altına.
Başkanım tam köprüye kadar malzemenin hepsini aldık. Hemen hemen bitirmek üzere. Burası da rekreasyon alanı olarak geçiyor. Tabii. Tam bir yeşil alan olacak.
27 dönüm değil mi?
Evet. 27 dönüm başkanım.
Şuradan mı başlıyor?
Başkanım tam bu bina başlıyor. Başlangıcı burası.
Vallahi iki tane olsa daha iyi olur bence.
Hem buraya hem buraya.
Hem buraya, evet.
Şey, tabii. Aynen. En yoğun bölgeler burası.
Bugün burada inşallah ilimizin çehresini değiştirecek, şehrimizin geleceğine nefes olacak önemli bir adımı paylaşmak için sizlerle bir aradayız. Bizim Şanlıurfa'ya olan sevdamız bizleri her gün daha iyisini yapmaya, daha güzelini üretmeye zorlayan en büyük güçtür. Bugün de bu sevdanın bir yansıması olarak Hızmalı Rekreasyon Projesi'ni başlatmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, çok değerli hemşehrilerim, şunu çok açık ifade etmek isterim. Bu proje sadece bir park, bir yeşil alan çalışması değildir. Aynı zamanda Şanlıurfa'nın geleceğini güven altına alan bir şehirleşme vizyonunun da parçasıdır. Biz artık günü kurtaran değil, şehri geleceğe hazırlayan adımlar atıyoruz. Bugünden 10 yıl sonrası için, 20 yıl sonrası için plan yapıyoruz. Çünkü bir şehrin kaderi ancak uzun vadeli, kararlı ve insan odaklı projelerle değişir. Hızmalı Rekreasyon Projesi işte bu anlayışın somut bir örneğidir. Bu bölge şehrin tam kalbinde tarih, kültür ve modern yaşamın bir arada hissedileceği özel bir alan haline gelecek. Şanlıurfa'nın geleceği artık daha yeşil, daha güvenli ve daha estetik olacak.
Hızmalı ve Atatürk mahallelerimiz yıllardır hem yapı güvenliği hem de yaşam kalitesi açısından hepinizin malumu ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Yıpranmış, riskli, ömrünü tamamlamış yapılar. Biz artık bu yükü bölgenin üzerinden kaldırıyoruz. Çünkü sizlerin huzuru ve güvenliği bizim için her şeyden daha değerlidir. Bölgede toplam 85 yapı ve 250 bağımsız birim bulunuyor. Bunların tamamı kamulaştırma kapsamında değerlendiriliyor. Yaklaşık 18.000 metrekarelik mülkiyet alanı üzerinde çalışma yapıyoruz. Toplam proje alanımız 27.380 metrekare. Yani bölge koca bir yaşam alanına dönüşüyor inşallah. İçinde yeşil alanlar, yürüyüş yolları, çocuk oyun alanları, dinlenme alanları. Şimdi yeni bir fikir daha geliştirdik. Bakalım eğer uygun olursa çok katlı otopark. Onu da proje içine dahil edebiliriz büyük bir ihtimalle. Kısacası ailelerin gönül rahatlığıyla vakit geçirebileceği yeni bir nefes bölgesi ortaya çıkacak. Bu kamulaştırma sürecinin sadece bu bölgede büyükşehirimize maliyeti 350 milyon TL olarak belirlendi. Ben bunun altında özellikle çiziyorum. Bu bütçenin tamamını Büyükşehir Belediyesi kendi imkanlarıyla karşılıyor. Bugüne kadar çok ciddi manada onu da ileriki dönemlerde size aktaracağım. İnşallah kamuoyuyla paylaşacağız. Kamulaştırmaya Urfa genelinde çok ciddi bir meblağ harcadık. Ve bunun 350 milyon lirasını da sadece bakın bu bölgede kendi imkanlarımızla karşılıyoruz. İnşallah bunun karşılığında hep birlikte vatandaşa hizmet olarak geri dönüşü olacak. Çünkü biz bu şehre yatırım yapmayı bir görev değil, bir vefa işi olarak görüyoruz. Projenin sınırları da oldukça stratejik bir noktayı kapsıyor. Güneyde Karakoyun Deresi, kuzeyde Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi yer alıyor. Projenin bulunduğu alan tarihi Hızmalı Köprü ile Justinian Su Kemeri arasındaki tarihi dokunun da tam üzerinde bulunuyor. Bu bölgede yapılacak her çalışma hem tarihi mirasa zarar vermeden hem de şehrin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde titizlikle planlandı. Uzman ekiplerimiz imar planlarından jeolojik raporlara, ulaşımdan yaya güvenliğine kadar tüm detayları inceleyerek bu projeyi hazırladı. Çok değerli hemşehrilerim, biz şunu çok iyi biliyoruz ki şehir sadece binalardan ibaret değildir. Şehir insanıyla, anısıyla, nefesiyle şehirdir. Bizim derdimiz insanı merkeze alan bir Şanlıurfa inşa etmektir. Aynı zamanda da tarihiyle uyumlu, yeşille barışık, estetik bir kent dokusu oluşturmaktır. Bugün burada başlattığımız bu dönüşüm adımı inşallah şehrimizin birçok noktasında da örnek teşkil edecek.
Bu süreçte kapımız herkese açık, vatandaşlarımızla istişare ederek kimsenin mağdur edilmesine izin vermeden ilerliyoruz Allah'ın izniyle. Çünkü birlikte karar verdiğimiz işler bereketli olur, uzun ömürlü olur. Bu süreçte bizlere destek veren tüm hemşerilerimize, çalışma arkadaşlarımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Birlikte daha güçlü, daha huzurlu, daha yaşanabilir bir Şanlıurfa'yı inşa edeceğimize de gönülden inanıyorum.
Başlangıcını birazdan yapacağız. Günün anısına hatıra fotoğrafı çekiliyor. Bu güzel projenin
Olursa başkanım inşallah biz bir ay 2 ayda inşallah bitiririz yani.
Tamam, biz 2 ayda bitiririz.
Evet, yani müsait olur.
Nasıl, neye göre?
Evler müsait boşalırsa hızlı bir şekilde.